Herkese merhaba. Şimdi sizlerle felsefenin o en temel, en kafa karıştıran sorularından birinin, belki de en önemlisinin peşine düşeceğiz. Evet, soru bu kadar basit ve bir o kadar da derin. Bildiğimizi nasıl biliriz? Yani bir şeyden eminsiniz diyelim. Bu emin olma hissi, bu bilgi tam olarak nereden geliyor? İşte bu binlerce yıldır filozofların uykusunu kaçıran bir soru. Hadi gelin bu sorunun izini sürelim.
Şimdi, felsefe tarihinde bu soruya verilen iki tane devasa cevap var. Gerçekten de sanki bir boks ringine çıkmış iki ağır siklet şampiyon gibi düşünebilirsiniz bunları. Bir yanda akıl, diğer yanda deneyim.
İşte bu iki kampın olayı şu, rasyonalistler yani akılcılar diyor ki asıl bilgi akıldan gelir. Hatta onlara göre bazı temel bilgilerle, mesela 2 artı 2 eşittir 4 gibi evrensel gerçeklerle biz zaten doğuştan donanımlıyız. Bunu deneyimlememize falan gerek yok, akıl yürütmemiz yeterli. Ringin diğer köşesindeki empiristler yani deneyimcilere gelince onlar tam tersini iddia ediyor. Diyorlar ki hayır efendim, insan zihni doğduğunda bomboş bir levha gibidir. Bütün bilgiyi hayat boyunca beş duyumuzla neyi tecrübe edersek o boş levhaya yaza yaza öğreniriz.
Rasyonalist kampın ilk büyük şampiyonlarından biriyle başlayalım. Sokrates. İşte onun o meşhur sözü. Aslında burada bize demek istediği çok net. Öyle sadece duyduklarınla, gördüklerinle yetinme. Durup bir düşün, aklını kullan, sorgula. Çünkü ona göre asıl bilgi işte o sorgulamanın sonunda ortaya çıkıyor.
Sokrates gerçekten de zamanının çok ötesinde bir karakter. Düşünsenize, eline kalem alıp tek bir kitap bile yazmamış. Onun yerine Atina sokaklarında gezip önüne gelene sürekli sorular soruyor. E tabi, insanları da fena halde rahatsız ediyor bu tavrıyla. Bu yüzden ona Atina'nın at sineği lakabını takmışlar. Hani o rahat vermeyen cinsten. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir derken bile aslında karşısındakinin ne kadar az şey bildiğini yüzüne vuruyordu. Hatta hiç geometri bilmeyen bir köleye sadece doğru soruları sora sora bir geometri problemini çözdürdüğü söylenir. İşte bu Sokrates için en büyük kanıttı. Bilgi dışarıdan alınmaz, zaten aklımızın içinde vardır. Sadece doğru sorularla gün yüzüne çıkarılması gerekir. Ama tabii bu kadar rahatsız edici olunca sonu pek iyi bitmedi.
Yüzyıllar sonra sahneye bir başka dev rasyonalist çıkıyor. René Descartes. O, bu akla güvenme fikrini bambaşka bir seviyeye taşıyor. Her şeyden ama her şeyden şüphe etmeye karar veriyor. Gördüklerinden, duyduklarından, hatta kendi varlığından bile. Ama sonra bir şeyi fark ediyor. Dur bir dakika, her şeyden şüphe etsem bile şu an şüphe ediyor olduğumdan şüphe edemem. Şüphe etmek bir düşünce eylemi olduğuna göre demek ki düşünen bir şey var. İşte o meşhur söz buradan çıkıyor. Düşünüyorum, öyleyse varım. Bu, hiçbir deneye ihtiyaç duymayan, tamamen akla dayalı, sarsılmaz bir başlangıç noktasıydı onun için.
Hadi şimdi madalyonun öbür yüzüne geçelim ve empiristlerin kalesine girelim. Onların en güçlü silahı John Locke'un ortaya attığı bu tabula rasa, yani boş levha fikri. Düşününce çok mantıklı geliyor, değil mi? Yani doğduğumuzda ne renkleri biliyoruz ne de tatları. Ateşin yaktığını elimizi değdirince, bir meyvenin tatlı olduğunu dilimizle tadınca, yani deneyimleyerek öğreniyoruz. Empiristlere göre işte bütün bilgi maceramız böyle başlıyor ve böyle devam ediyor. Her şey bu kadar net.
Peki ya, <laughs> bu boş levha teorisi gerçekten her şeyi açıklayabiliyor mu? İşte burada çok can alıcı bir soru karşımıza çıkıyor. Bir düşünün, yumurtadan yeni çıkmış bir keretta keretta yavrusu. Daha hayatla ilgili hiçbir deneyimi yok. Annesi babası ona bir şey öğretmemiş ama o içgüdüsel olarak doğruca denize koşuyor. Peki bu bilgi nereden geliyor? Zihni gerçekten bomboş bir levhaysa denizin o yönde olduğunu nereden biliyor? İşte bu empiristlerin cevaplamakta epey zorlandığı, teorilerini zora sokan bir soru.
İşte tam bu rasyonalizm ve empirizm arasındaki bitmek bilmeyen kavganın ortasında sahneye bir Alman filozof çıkıyor ve adeta "Arkadaşlar, durun bir dakika" diyor. Bu kişi Immanuel Kant. Kant bu yüzlerce yıllık tartışmaya son verecek o kadar zekice bir çözümle geliyor ki sanki ringin ortasına atlayan bir hakem gibi iki tarafın da haklı olduğu ve haksız olduğu yerleri gösterip yepyeni bir yol çiziyor.
Kant'ın bütün felsefesini belki de en iyi özetleyen sözü bu. Ne diyor? İçeriksiz düşünceler boş, kavramsız sezgiler kördür. Yani şunu demek istiyor, tek başına deneyim, yani duyularımızdan gelen veriler, karma karışık, anlamsız bir bilgi yığınıdır. Kör birinin etrafına dokunması gibi. Diğer yandan tek başına akıl, yani o doğuştan geldiği söylenen düşünce kalıpları da içi boş birer kutudan farksızdır. Elinizde bir sürü kutu var ama içine koyacak hiçbir şey yok. Kısacası ikisi de tek başına beş para etmez. Peki Kant'ın sistemi nasıl işliyor? Aslında iki aşamalı bir fabrika gibi düşünebilirsiniz. Birinci adım, duyularımız, yani gözümüz, kulağımız dış dünyadan sürekli olarak ham madde topluyor. Renkler, sesler, dokular. Bu empiristlerin dediği kısım. Tamam, ham madde geldi. İkinci adım, işte şimdi aklımız devreye giriyor. Aklımız doğuştan sahip olduğu bir takım kalıplarla, mesela zaman, mekan, sebep, sonuç gibi bu gelen ham maddeyi alıyor, işliyor, düzenliyor ve anlamlı bir ürüne, yani bilgiye dönüştürüyor. Bu da rasyonalistlerin hakkını verdiği kısım. Yani Kant için cevap ne sadece akıl ne de sadece deneyim. Cevap bu ikisinin muhteşem ortaklığı.
Tabii ki felsefe dünyası bu kadar basit değil. Bu devasa soruya, yani bildiğimizi nasıl biliriz sorusuna bu iki kampın dışında da çok ilginç cevaplar verilmiş.
Yani rasyonalizm ve empirizm bu işin ana damarları olsa da felsefe tarihi bu ikisiyle sınırlı kalmıyor tabii. Pozitivizmden tutun sezgiciliğe kadar bilginin kaynağına dair bir sürü farklı bakış açısı var. Gelin şimdi bunlardan en çarpıcı olan birkaç tanesine daha göz atalım.
Bu büyük tartışmanın bir benzeri İslam felsefesinde de inanılmaz bir hararetle yaşanıyor. Bir tarafta Gazali var. Gazali'ye göre hakikate, yani gerçek bilgiye ne akılla ne de duyularla tam olarak ulaşamazsınız. Ona ulaşmanın yolu kalp gözü dediği sezgiden ve imandan geçer. Hatta o kadar ileri gider ki pamuğu yakan ateş değildir, Allah'tır der. Onun tam karşısındaysa tam bir akıl savunucusu olan İbn Rüşd var. İbn Rüşd için gerçeğe giden tek ve sağlam yol akıldır, felsefedir. Gazali'nin sezgici yaklaşımına verdiği cevap da gerçekten tarihe geçecek cinsten. Aklım güvenilir olmadığını söyleyen birinin aklına nasıl güvenebiliriz ki? İşte böyle bir entelektüel düello.
Biraz daha modern zamanlara geldiğimizde ise karşımıza pozitivizm çıkıyor. Kurucusu Auguste Comte. Pozitivistler diyor ki, bir dakika ya, biz neyi tartışıyoruz? Onlara göre ruh ölümsüz müdür ya da evrenin bir amacı var mıdır gibi sorularla vakit kaybetmek anlamsız. Neden mi? Çünkü bu soruların cevaplarını ne bir deney tüpüne koyabiliriz ne de bir teleskopla gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla pozitivistler için tek bir gerçek bilgi türü vardır. O da bilimsel yöntemle, yani gözlem ve deneyle kanıtlanabilen olgusal bilgi. Gerisi laf kalabalığıdır.
Peki, bütün bu felsefi yolculuğun sonunda elimizde ne var? Anlaşılan o ki, en başta sorduğumuz o basit görünen bildiğimizi nasıl biliriz sorusunun öyle tek bir hap gibi bir cevabı yok. Aksine felsefe tarihi bu soruya verilmiş birbirinden farklı, hepsi de kendi içinde değerli cevaplarla dolu dev bir hazine sandığı gibi.
Şöyle bir toparlayacak olursak ne gördük? Sokrates ve Descartes gibileri için bilgi zaten aklımızın derinliklerinde saklı. Locke gibi düşünenler içinse tamamen deneyimlerimizin bir ürünü. Sonra Kant geldi ve dedi ki, durun, ikisi de lazım. Gazali gibiler için asıl pusula sezgilerimiz ve inancımız. Comte ve pozitivistler içinse tek yol gözlem ve deney. Aslında hepsi bilginin ne olduğuna dair büyük yapbozun bir parçasını bize gösteriyor gibi. Ne dersiniz?
İşte bu kadar farklı cevaptan sonra şimdi söz sizde. Bir an durup kendinize sorun. Sizin için bilginin asıl kaynağı ne? Önemli bir karar alırken en çok hangisine güvenirsiniz? Soğukkanlı mantığınıza mı? Bugüne kadarki tecrübelerinize mi? Yoksa içinizden gelen o ilk sese, sezgilerinize mi? Belki de cevap Kant'ın işaret ettiği gibi hepsinin bir karışımıdır. İşte bu soru üzerine kafa yormak bile bilginin ne kadar derin ve heyecan verici bir serüven olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor.